Angry,
Öfkeli, kızgın, dargın.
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 Avenue,
Cadde, geniş yol.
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 Bring,
Getirmek,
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 bring.
Getirmek.
CD,
CD, Kompakt disk.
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 CD,
CD. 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 Kompakt disk.
CD player,
Disk çalar.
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 Clean,
Temiz. Temizlemek.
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 Cleaner,
Temizlikçi. Temizleyici. Temizlik maddesi.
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 Cleaner.
Temizlikçi. Temizleyici. Temizlik maddesi.
Cleaner.
Temizlikçi. Temizleyici. Temizlik maddesi.
Cleaner.
Temizlikçi. Temizleyici. Temizlik maddesi.
Driver.
Sürücü. Şoför.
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 Early.
Erken. Eski.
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 Either.
İkisinden biri.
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 Either.
İkisinden biri.